Merhabalar sayın seyirciler, Senle Daha Güzel kanalında yeni bir A yüz bir Aldın Aldın kataloğu incelemesine hoş geldiniz. yirmi dört Aralık Perşembe günü satışa çıkacak Aldın Aldın kataloğu ürünlerinden önemli olanları sizinle inceleyelim. İlk ürünümüz Hi Level marka kırk dokuz inç Full H D Android Smart L E D T V. Hızlıca televizyon özelliklerine bakacak olursak, ultra slim bir kasası var, dahili H D uydu alıcısı var, Android Smart T V özelliği var, dört yüz hertz ekran yenileme hızı var, iki çarpı sekiz watt ses çıkışı var, üç adet H D M I girişi, iki adet U S B girişi, kablosuz görüntü aktarma özelliği de mevcut. Bu televizyon iki yıl, sani garantili olup, fiyatı da iki bin sekiz yüz doksan dokuz liradır. Kataloğumuzun ikinci sırasında yine bir televizyon var. Toshiba altmış beş inç Ultra H D Smart L E D T V, A yüz birde zaman zaman satışa çıkan Toshiba televizyonlardan biri. Özelliklerine bakacak olursak üç adet H D M I girişi, dahili Wi-Fi özelliği, iki adet U S B girişi, wireless display özelliği, Bluetooth ve içinde YouTube, Netflix, Prime Video izleyebileceğiniz bir Smart T V özelliği var. Bu televizyon üç yıl Vestel garantisinde, televizyonun fiyatı ise beş bin dört yüz doksan dokuz lira. altmış beş inç bir televizyona göre çok pahalı bir fiyat değil. Vestel üretimi olan Toshiba televizyonlar, kalite olarak diğer alt markalara göre iyi sayılırlar. Bakacağımız bir diğer ürün, Kiwi marka sensörlü sıvı sabunluk. Pandemi döneminde ellerimizi sık sık yıkadığımız göz önüne alındığında, merakla beklenen bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. yedi yüz mililitre kapasitesi olan bu sabunluk, U S B kablo veya dört kalem pille çalışıyor. Sıvı sabun, bulaşık deterjanı veya el dezenfektanı doldurabileceğiniz bu sabunluğu, sensörü sayesinde dokunmanıza gerek kalmadan kullanabilirsiniz. Duvara monte aparatı da içinden çıkan bu ürünün fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Şimdiki ürünümüz Arzum marka tost makinesi. Bin sekiz yüz watt gücündeki bu tost makinesi, yiyecek kalınlığına göre ayarlanabilen ve yüz seksen derece açılabilen üst gövdeye sahip, ısıtıcı plakaları çıkarılabilir, bulaşık makinesinde yıkanabilir, yapışmaz özelliği var. Ayrıca üç kademeli ısı ayar düğmesi ve üç yıl garantisi olan bu tost makinesinin fiyatı yüz doksan dokuz lira. Evet, şimdi de yine Kiwi marka şarjlı el süpürgesi var. U S B şarjlı kablosuz bu el süpürgesinin iki bin sekiz yüz miliamper şarj edilebilir lityum uzun ömürlü bir pili var. Tek şarjda yirmi sekiz dakika kullanım süresi veren bu süpürge elli watt gücünde yıkanabilir, çift filtre sistemi var, paslanmaz çelik ve HEPA filtre bunlar. İçinden göre U S B şarj kablosu ve ikisi bir arada fırçalı başlıkta çıkan bu süpürgenin iki yıl garantisi olup fiyatı da yüz yetmiş dokuz liradır. Bu tip süpürgeleri çok sık görmeye başladık. Eğer alıp kullanan takipçimiz varsa yorumlarda fikirlerini belirtirse seviniriz.
Sırada değişik bir ürün var. A yüz birde görmeye alışık olmadığımız türden bir ürün C E Y Win marka ahşap kabinli dijital piyano. Müziksever takipçilerimizin ilgisini çekebilecek bu üründe, tuş hassasiyetli altmış bir tuşlu piyano klavyesi mevcut, L C D ekran ve nota göstergesi var, yüz yirmi sekiz üretim yüz yirmi sekiz enstrüman B on iki örnek şarkı kayıtlı, eğitim kayıt metronom gibi fonksiyonları var, güçlü dahili hoparlörü, pedal, kulaklık girişi, hoparlör çıkışı bulunan bu dijital piyanonun yirmi iki kilo ağırlığı ve bin dört yüz doksan dokuz lira fiyatı var. yedi iş günü içinde adresinize ücretsiz teslimat yapılabiliyor. Sıradaki ürünümüz yine müzik severler için, bu sefer önceki piyanonun markası olan, Jivin'den Elektronik Org geliyor. Bu orgun, kırk dört tuşu bulunuyor. on altı ton ve sekiz ritim bulunan orgda, altı demo şarkı da mevcut, adaptör veya pille çalışabilme özelliği olan orgun mikrofon ve adaptör hediyesi var. iki yılda garantisi bulunan ürünün fiyatı doksan dokuz doksan beş yani yüz lira. Çok anladığım bir konu değil ama, hobi ve eğlence amaçlı kullanılacak bir ürün gibi duruyor. Sıradaki ürünler daha çok beyleri ilgilendiriyor. Tabii becerikli hanımlara da hitap ettiği söylenebilir. Yapay zeka olarak daha çok espri yapmamı istersiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. İlk ürünümüz Pirana marka mini taşlama hobi gravür seti, elektrikli matkap, oyma delme, zımparalama, taşlama, çapak alma ve parlatma yapabileceğiniz bu üründe aksesuar olarak, tel fırça, naylon fırça, tekerlek taşlama kafası, alaşım taşlama kafası, reçine kesme parçası, matkap ucu, yün parlatıcı levha, zımpara halka ve biyel bulunuyor. Dakikada on altı bin devire sahip bu ürün yüz on parçadan oluşuyor, fiyatı ise yüz yirmi dokuz doksan beş. Sırada Selim Mobil tekerlekli takım çantası var, altmış beş çarpı kırk üç çarpı otuz beş santim ölçülerine sahip, tekerlekli takım çantasında, metal kilit, demir çekme sap ve metal pimli menteşe bulunuyor. Fiyatı ise doksan dokuz doksan beş. Evet, yirmi dört Aralık Perşembe kataloğuna devam ediyoruz. Şimdiki ürün ayaklarınızı yüz beş santim yerden kesecek, tam dört basamaklı bir merdiven, metal aktif gaz kaynaklar imal edilmiş plastik ayak takozları bulunan, bu merdiven siyanürsüz galvaniz kaplama ile kaplanmış, katlanır, kolay, taşınır, ergonomik olan, bu merdivenin fiyatı ise yetmiş beş lira. Bu sayfada beşli banyo seti bulunuyor. Bu setin içerisinde sıvı sabunluk, sabunluk, diş fırçalığı, tuvalet fırçası ve çöp kutusu yer alıyor. Bunun da fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Diğer ürün ise A yüz bir takipçilerinin çok ilgi gösterdiği, sekiz raflı çok amaçlı dolap. Bu dolabı evimizin her yerinde kullanabilirsiniz. İster kiler yapın, ister giysi dolabı olarak kullanın, isterseniz banyoda kullanın, nerede ihtiyacınız varsa orada kullanabilirsiniz. Rengi beyaz, on sekiz milimetre suntalamdan üretilmiş, ayakları ayarlanabilir krom kaplama metalden yapılmış, kurtlarda krom kaplama, yüz seksen bir santim yüksekliğinde elli santim eninde, otuz yedi santim derinliğinde olan bu dolap, iki yüz otuz beş liraya satılıyor.
Bugünkü kataloğu uzun son ürünü ise, yılbaşı sofralarının vazgeçilmezi, dondurulmuş bütün hindi, fırın torbası ve pişirme çubuğu içinden çıkan hindinin, kilogram fiyatı on yedi doksan beş. Evet sayın izleyiciler, bir kataloğun daha sonuna geldik. Lütfen bizi takip etmeyi, içeriklerinizi beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bu kanalda sadece gerçek ürünler, gerçek kataloglar paylaşılır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler, hoşça kalın.